You.
Keşke keşke neyse. Diğerleri gelmeden. Geldi, geliyorlar.
Geldi.
Recharging my shields. One minute.
Put it that way. Ring.
Onu da indirdim amına koyayım.
Patching myself up.
Bir shield basıyor da kendini kaldırıyor yalnız.
Recharging my shields.
Ring's not too far. forty-five left.
Dropping lifeline.
Reloading.
Tamam güzel.
Killed. Recharging my shields.
Bitti mi bunlar?
Recharging my shields.
Evet. Hayır.
Fire. We've got thirty seconds to get to the next ring.
Burada burada.
We run out. One time. Enemy kill. Reloading.
Reloading.
Bu piçi ne zaman kaldırmışlar acaba?
Another squad down. Recharging my shields.
Bilmiyorum.
Ya şey yapmadım biliyor musun? Karşısında direkt durdum hani ben nasıl ölecek diye.
Ten seconds until the ring closes.
Benim mallığıma
E tabi canım.
Grab what you need and let's go.
öldüm ben.
Ama bunlar zaten maldı, ben sana söyleyeyim.
İşte o yüzden ama öldürdü beni herif yani. Yani bir kalmıştı, bir kalmıştı ama öldürdü yani nihayetinde.
Ya o da, o da senin mallığından ama.
Evet.
<laughs>
Hayır, sağ sol yapmadım hiç. Lan ölecek zaten dedim. Çünkü ters, tersten yakaladım ben bunu.
Time's up and we're not in the ring. Move now.
Döndü bana sıkmaya başladı. Dedim ben sağ sol düşecek diye hani. Ama düşmedi.
Yalnız, yalnız bir şey diyeceğim. Ee, bu altın e, şey şarjör eski mor şarjör kapasitesinde. Düşürmüşler hep şeyleri.
Bir, bir mermi falan şey olabilir belki ya.
Care package being delivered.
yirmi sekiz, yo yirmi sekiz kurşun alıyordu hep şey.
O zaman öyle yapmışlardı.
Ooh, I feel good about this care package.
Gold çıkartıp diğerlerini birer tık düşürmüş olabilirler belki.
Shall we?
Aynen. Biz gene şeyin içindeyiz.
Ee, içinde değiliz büyük ihtimalle burada da. Atlarız aşağı bakalım.
Dur dur ben şurada bir shop açayım.
Bu kaç oğlum? Burada abone alandan yiyemeyiz şimdi. Boş ver sen bari ya da burayı açma bence.
Opening shop. Come see the merchandise.
Bak yedik yine. Ha dedim.
Mama's got you now.
Round three. Beginning ring countdown.
Punching a tunnel.
Neyse sen topla bari şunu bak şimdi.
Geldim.
Healing.
Set the portal. Patching myself up.
Attention, delivering replicator.
Got a replicator coming in.
Biz götüm götüm alandan gidelim. Yine bir, yer, bir yerde birilerini kaldırıyorlar. dört yüz kalmış.
I need a hop up. Anvil receiver.
Anvil'i ne yapacaksın amına koyayım ya?
Götüme sokar.
Ha, anca o yapılır anvilli zaten.
Extended heavy mag here. Level four. Only the best for my friends.
Buldum. Aha neredeler?
Vallahi şurada var.
Buradalar galiba.
Şu ortada var.
Let's explore this way.
Bir de solda var galiba. Gel biz şu, şuradan gidelim abi. Ortaya dalma, ortaya dalma.
Biz ortada kalmayalım aynen ortada gitmeyelim.
One minute. Ring's pretty close.
Şu tepeye ama gideceğimiz yere bak, sanki bir oradan sıktı gibi geldi, geldi bana uzaktan hani.
Burada hiçbir şey ellememişler bu arada.
Attention. There is a new kill leader.
Ring's not too far. forty-five left.
Extended sniper mag here. Level four. Only the best for my friends.
Yürü oğlum, şu fight'ı biz kaçırırsak bittik.
New kill leader. Watch for them.
Buralarda bir yerde.
Let's go here.
Karşıda şurada şurada.
Enemy over there.
Yes.
Aa, biri burada lan.
Nerede?
Enemy over there.
Aha öldü amına kodum sığırı.
Now to clean up the rest.
Last member's down.
Ben öldürdüm lan.
One squad closer to winning.
Hı. Aa son squad mı kaldı?
Only one more squad between us and our pride.
Evet. Şurada gel gel basalım gel oğlum.
We should go here.
Onlar yaralıdır gel.
This way, let's go!
Anasını sikeyim, şampiyon olacağız lan.
Ten seconds. The ring's close.
Vallahi hiç sanmıyorum ama.
Aha.
Aha geldi. Açıkta olanı indir.
Opening fire.
Aha indi lan.
Evet.
Enemy down. We're all outside the ring and one of the is coming our way. They're shooting at me.
Aa, arkamda lan.
Hmm, I feel good about this transaction.
Reloading.
Hayır.
That hurt? I'm down.
Ulan ben de alandan öldüm be.
Enemy down.
Çabuk çabuk çabuk.
Phasing.
Şimdi adamı da göremeyeceğim ha.
Ben var ya bok yoluna oldum amına.
Dur dur.
Killed an enemy.
<laughs> Kaydetseydin lan bunu.
Ha?
Kaydetseydin bu yarışmayı.